Yüzyıllardır hep aynı şeyi duyuyoruz, değil mi? Entelektüeller, düşünürler sürekli dinin sonunun geldiğini söylüyor. Sanki bu modern düşüncenin temel bir kuralı gibi bilim ve akıl yükseldikçe inanç dediğimiz şey kaçınılmaz olarak azalacak. Geçmişteki bu kendinden eminliğe bir bakın. Düşünsenize, aydınlanmanın en parlak zihinlerinden biri olan Voltaire, dinin 50 yıl içinde tamamen yok olacağını tahmin etmişti. O kadar emindiler ki bu onlara göre sadece bir zaman meselesiydi.
İşte bu soru bugünkü analizimizin tam kalbinde yer alıyor. Eğer en zeki insanlar bile bu kadar uzun süredir yanılıyorsa, biz neden hala dini konuşuyoruz? Bir yerlerde bir şeyler yanlış gitmiş olmalı.
Bu tahminlerin arkasında yatan akademik bir teori var, adı da sekülerleşme tezi. Aslında fikir çok basit, modernleşme ile dinin gerilemesi arasında doğrudan bir bağ kuruyor. Yani bir toplum ne kadar gelişir, ne kadar bilimselleşirse dine o kadar az ihtiyaç duyar diyor. Pekala, o zaman hadi bu konuyu derinlemesine bir inceleyelim. Rodney Stark'ın Sekülerleşme Huzur İçinde Yatsın makalesini temel alarak bu tezi adım adım parça parça ele alacağız.
Sekülerleşme argümanının ilk ayağına bir bakalım. Yani geçmişte bir altın çağı olduğu ve bizim o dindar günlerden giderek uzaklaştığımız fikri. Ve işte tam bu noktada sekülerleşme tezinin ilk büyük darbeyi yediği yere geliyoruz. Çünkü tarihçiler artık şunda hemfikir. O çok övülen, herkesin kiliseye koştuğu dindar geçmiş, yani o inanç çağı var ya, aslında hiç var olmamış. Tamamen bir nostalji ürünü.
Hani o sessiz saygılı dindarlık ortamı var ya, tarihçi Keith Thomas'ın anlattıklarını bir kulak verin. Yani gördüğünüz gibi o kutsal saygı imajı adeta paramparça oluyor.
Ve durum sadece bunlarla da sınırlı değil. Bakın, kiliseler ne için kullanılıyormuş? Kadınlarla dans edip şarkı söylemek için, kapalı pazar yerleri kurmak için, hatta mahsulleri depolayıp çiftlik hayvanlarını barındırmak için. Bir adamın en iğrenç şekilde gaz çıkardığı için suçlanması bile kayıtlara geçmiş. Yani kiliseler kutsal mekanlardan çok bir nevi köy meydanı veya ahır gibiymiş.
Ama durun, asıl şaşırtıcı olan cemaat değil. Sorun ruhani liderlerin, yani din adamlarının ta kendisinde. Çoğu kendi dinlerinin en temel öğretilerinden bile bihaberdi. Şu rakama bir bakın. Gerçekten inanılmaz. 1551 yılında bir piskoposluk bölgesindeki 311 din adamından tam 171'i, yani yarıdan fazlası 10 emri bile tekrarlayamıyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Kendi dinlerinin en temel kurallarını bilmiyorlar.
İşte bu yüzden Andrew Greeley durumu çok net özetliyor. Yani işin özü şu. Eğer halk en başından beri zaten çok dindar değildiyse o zaman neyin gerilemesinden bahsedebiliriz ki? Sekülerleşme tezinin dayandığı o altın çağı temeli işte böylece çöküyor.
Peki geçmiş böyleyse günümüze gelelim. Hani o meşhur argüman var ya, kiliseler boşaldı demek ki inanç da bitti diye. Gerçekten öyle mi? Hadi bir bakalım. Şimdi bu tablo çok ilginç bir şey gösteriyor. Evet, Avrupa'da kiliseye gidenlerin oranı Amerika'ya göre daha düşük, bu doğru. Ama iş kişisel inanca gelince, yani Tanrı'ya inanıyor musun diye sorulduğunda seviyeler şaşırtıcı derecede birbirine yakın. İşte bu durumu açıklamak için sosyolog Grace Davie çok güzel bir terim bulmuş. Ait olmadan inanmak. Yani ne demek bu? İnsanlar illa bir kuruma, bir kiliseye ait olmak zorunda hissetmeden de kişisel inançlarını pekala sürdürebiliyorlar.
Bunun en çarpıcı örneği belki de İzlanda. Hani hep en seküler, en dinsiz ülkelerden biri olarak gösterilir ya. Kiliseye katılım evet düşük. Ama rakamlara bakın. Nüfusun %81'i ölümden sonra yaşama. %88'i insan ruhuna inanıyor. %82'si ayinler dışında dua ediyor. Ve ben kesinlikle ateistim diyenlerin oranı sadece %2,4. Bu, ait olmadan inanmanın tam da kendisi.
Peki gelelim sekülerleşme tezinin en büyük kozuna, bilim. Hani bilim geliştikçe dinin ortadan kalkacağı söyleniyordu ya, bir de konuyu sadece Avrupa'dan çıkarıp daha geniş bir perspektifle ele alalım.
Bu çok önemli bir çalışma. 1914'te Amerika'nın en önde gelen bilim insanlarına kişisel bir tanrıya inanıyor musunuz diye soruluyor. Tam 82 yıl sonra 1996'da aynı soru yeni neslin en iyi bilim insanlarına tekrar soruluyor. Arada geçen onca bilimsel devrime rağmen sonuç ne dersiniz? Neredeyse hiçbir değişiklik yok. Oranlar neredeyse aynı kalmış.
Ve dünya geneline baktığımızda sekülerleşme tezinin tamamen tersi bir tabloyla karşılaşıyoruz. Mesela İslam dünyasında eğitim ve mesleki statü arttıkça dini bağlılık azalmıyor, tam tersine artıyor. Türkiye'de üniversite öğrencilerinin İslami inançlarında 1978'den bu yana ciddi bir artış var. Doğu Asya'da ise geleneksel halk dinleri özellikle genç, eğitimli ve şehirli kesim arasında yeniden canlanıyor.
Peki madem geçmiş o kadar da dindar değildi, günümüzde o kadar seküler değil, o zaman Avrupa'da kiliseye katılım yüzyıllar boyunca neden bu kadar düşüktü? Bunun bir sebebi olmalı.
İşte kaynak makalemizdeki argüman tam da bu sorunun cevabını veriyor. Sorun dinin kendisinde değil, yapısında. Adım adım bakalım. Önce Hristiyanlık devletin resmi dini oluyor. Sonra halkı eğitmek yerine sadece kralları, elitleri vaftiz etmeye odaklanılıyor. Devlet desteğini arkasına alan din adamları da rehavete kapılıp misyonerlik şevkini kaybediyor. Sonuç, halk temel dini eğitimden yoksun, sadece kağıt üzerinde Hristiyan kalıyor. Yani mesele bir dinden soğuma değil, en başından beri tam bir dini benimseyememe durumu.
Tüm bunlar dinin modern dünyadaki yerine dair bakış açımızı kökten değiştiriyor.
Hatta bu yeni kanıtlar o kadar güçlüydü ki, sekülerleşme tezinin en büyük, en ateşli savunucularından biri herkesin önünde fikrini değiştirdiğini açıkladı.
Bu kişi, ünlü sosyolog Peter Berger. 1997'de bakın ne diyor. Sanırım ben ve diğer din sosyologlarının 1960'larda sekülerleşme hakkında yazdıkları bir hataydı. Bence temel olarak yanlıştı. Bugün dünyanın çoğu kesinlikle seküler değil, çok dindar. İşte bu itiraf sosyal bilimlerde bir devrim niteliğindeydi. Teorinin en büyük isimlerinden biri kendi teorisinin yanlış olduğunu söylüyordu.
O zaman şu sonuca varıyoruz. Asıl mesele dinin gerileyip gerilemediği değil. Din yok olmuyor. Belki de sadece şekil değiştiriyor, dönüşüyor, zaman zaman yeniden canlanıyor. Bu da bizi bambaşka bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer din gerilemiyorsa, peki o zaman ne yapıyor?